6'da ise game bedel ekibi toplamda 2. 7'de Mezarcı ekibi toplamda 1 kile sahipler. Ee, tablosu geliyor ee, muydu? 9'da Elf, 10'da Mir, 11 Vintu, 12 Arkadaşlar Elf, ben 4, size göstereyim. 14, e, şöyle maçı maçı önce en son tamamlamışlar. 5. maçta bu şekildeydi bu puan durumu. 500 beğeniye çok az kaldı. 22, 22 puan aldık. 99. 99. Tam 99. Vermesi, çok teşekkür ederim. E, Türk Pro Cup'tan birinciyiz de. Karşımıza çıkmış ve kaptan, kaptan toplamda beşleşi var. O evet, ikinci takım mesela gerçekten de, kaçıncı oldu? Pan ekibine karşı çok iyi bir oyun ortaya koymayı Hangisi? başarmıştı. Sen? İkinci ee, var ee, RHN. Memo. Aynen. Iki Kaçıncı oldu bu maç? En iyi yoldaş olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii Peki. ki de bitirici olarak Kaç, bilmiyorum bir abi. oyuncu karşımıza çıktı. Hocam Çünkü bir puan nereden kırdınız? Oraya bir güvenli alan yazmamız lazımdı. Son <laughs> bitirici. Kaç kilo aldığını da yazsak bu aslında yazsalar Hı -hı. böyle güvenli alanı çok güzel olmaz mı? Niyeti bozun. Bu maç 13 kişiyi <laughs> öldürdü falan. Bence mantıklı. Evet, çok gevezelik ettik. Puan durumlarını ekranlarınıza taşıyalım. Hadi böyle geliyorum hemen. Oluşan puan tablosunu ekranınıza taşıyayım. Ve bu maçta oluşacak puan tablosu da nasıl etkileyecek onları tartışalım. Bu en son Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. O parça güzelmiş. Evet, Fury ekibi 77 puanla birinci sıradalarmış. RHN'ler ikinciliğe kadar yükselmiş. 76 <laughs> puanla. Türk Pro ekibi ise üçüncü sırada yer almışlar. Diyor böyle. Sö